Merhaba arkadaşlar. Ee, kaptırdık gidiyoruz bakalım Usturlap serisinde. Şimdi bu videoda size olabildiğince hızlı şekilde Usturlap'la ne tür hesaplar yaptığımızı e, göstermeye çalışacağım arkadaşlar, liste halinde. Bunun ne kadar çok işe yarayan bir e, alet olduğunu görmeniz açısından hızlı bir şekilde listeleyerek gideceğiz arkadaşlar. Usturlap ne işe yarıyor diye bir soruya muhatap kaldığımız zaman bu sorunun tek bir cevabı yok arkadaşlar. Bu çünkü çok fonksiyonlu bir alet. İşte birisi diyor ki ya usturlap işte böyle gök haritası. Doğru denemez. Ya usturlap işte zaman hesabı yapmaya yarayan bir alet. Doğru denemez. Ya işte buna pusula diyen var. Doğru da bunların hiçbiri doğru değil. Bunların hepsi birden doğru. Usturlap'ın o kadar fazla işlevi var ki arkadaşlar, siz hangi amaçla kullanıyorsunuz? O e, amaca göre bunun tarifini, tanımını değiştirirsiniz. Yani tıpkı bir bilgisayar gibi, bilgisayara benzetiyorlar ya usturlabı. Bilgisayara benzetilmesinin sebebi bu. Yani bilgisayarın işlevi nedir? İşte bilgisayar mektuplaşmaya yarar. Niye? Biz oradan mail göndeririz. Böyle bunu kısıtlayabilir misiniz? Bu da onun gibi bir şey. Yani Usturlap'ta çok fazla işlev var. Şimdi uzatmadan ben hızlı hızlı başlayayım arkadaşlar işlevlerine ve size nasıl ne yapıldığını göstermeye çalışalım. Birinci işlevi mesela gün batımı hesabı olsun arkadaşlar. Şu anda Konya'nın enlem diski takılıymış aşağıya. Bugün işte Nisan'ın kaçı bilmiyorum, bakalım. Bugün Nisan'ın arkadaşlar beşi. Nisan'ın beşinde güneşin Konya'da kaçta doğacağını hemen hızlıca ben size bulayım buradan arkadaşlar. Bakın burası, bakın burası Nisan ayı. Buradaki her diş bir günü temsil ediyor. Mart, Nisan, Nisan'ın beşini ben kalemle, kırmızı kalemle işaretledim. Çok gözükmedi ama şunu da deneyelim. Böyle işaretledim. Arkadaşlar bu işaretlediğim yeri bu aşağıda görmüş olduğunuz ufuk çizgisinin üstüne getiriyorum. Ufuk çizgisinin üstüne getiriyorum. Ve bunu buraya koyduğum zaman bana bugün on sekiz yirmi beş, on sekiz yirmi beş geçe günün batacağını söylüyor. Tabi bu on sekiz yirmi beş Konya'nın meridyen saati. Aradaki yerel saat farkını topladığımız zaman ben onu önceden yaptığım için elli iki dakika olduğunu biliyorum. on dokuz e, on beş, on dokuz, on yedi. on dokuzu on yedi geçe e, batacağını söylüyor bu. Hemen hızlıca bir telefona soralım bakalım. Doğru bulmuş muyuz ya da kaç dakika hata payı bulmuşuz. Hemen soralım. Bugün güneş kaçta batıyor dedik Konya'da. on dokuz on yedi çıktı arkadaşlar. Görüyor musunuz? on dokuz on yedi. Ben kaç buldum? on dokuz on yedi. Güneşin her zaman böyle denk gelmiyor, onu söyleyeyim. Yani bazen üç beş dakika hata çıkıyor ama bu üç dakikaya kadar doğru buluyor. Güneşin batışı dedik arkadaşlar. Birinci fonksiyonu. Tamam mı? Şimdi soruyu değiştiriyoruz. Bugünün tarihini baz aldık ya, bugünden devam edelim. Nisan'ın beşinde Nisan'ın beşinde öğlen güneş kaç derece yükselir? Bakın o işaretlediğim mavi noktayı öğlen çizgisinin üstüne getirdiğimde ben altmış bir, iki, üç, altmış üç dereceyi buldum. Bugün öğlen Konya'da güneş altmış üç derece yükselecek. Bunu bilmiyorum. Ee, ChatGPT bu sorunun cevabını bilir mi? Bakalım bir. Hemen soralım. <clears throat> Bugün öğlen Konya'da güneş kaç derece yükseğe çıkacak dedik. Hemen bakalım. kırk beş derece diyor ama doğru olma ihtimali yok arkadaşlar. Kesinlikle bunun doğru olma ihtimali yok. Çünkü ChatGPT bana bunun altmıştan geriye düşeceğim. Pardon, altmış üç derece değil. altmıştan üç derece geriye düşeceğim. elli yedi derece, yanlış söyledim. elli yedi dereceye çıkacak arkadaşlar güneş. ChatGPT bunu yanlış bildi. Bakın e, azimut açısı deniyor buna. Azimut açısını bulduk. Güneşin öğlen vakti, tam öğlen saatinde e, çıkacağı irtifayı gösterdi bana. Şimdi arkadaşlar e, başka bir şey bulalım. E, Konya'da tam gece yarısında tam gece yarısında hangi yıldızlar olacak? Buna bakalım arkadaşlar. Bunu, o mavi yeri tam gecenin yarısına getiriyoruz arkadaşlar. Tabi Konya'da gece yarısı E, Konya meridyen saatine göre söylüyorum. Konya meridyen saatine tam gece yarısı olduğu zaman gökyüzünde bu yıldızlar görünecekmiş arkadaşlar. Bunlar neymiş? Herkül, Botes, işte Aslan e, Burcu, Büyük Ayı, e, İkizler ufka yakın bir yerde batıda, Canis Minor ufka yakın bir yerde batıda, Akila doğuda doğmak üzere, yarısı doğmuş şekilde, Cygnus e, doğuyla kuzeyin arasında, kuzeydoğuda bir yerlerde ve henüz doğmuş şekilde gözükecekmiş. Usturlap bana bunu söylüyor. üç. Yıldız pozisyonları dedik. Şimdi tersten gidelim. Güneşi yirmi derece ufkun üstünde görüyorum. Tamam mı? Güneşi yirmi derece ufkun üstünde görüyorum. O halde saat kaç? Bakın arkadaşlar, buradaydı güneşimiz. Bunu beş, on, on beş, yirmiye getirdik. Bunu da buraya koyduğumuz zaman saat on altı yirmi sekiz. Bu gene Konya'nın meridyen saati arkadaşlar. on altı yirmi sekiz geçe Konya'nın meridyen saatine göre Güneş ufuktan yirmi derece yükseklikte olacakmış. Konya'nın meridyen saati ne demek? Arkadaşlar bu dünya diyelim. Konya buradaysa şimdi Türkiye kırk beş meridyeninin saatini kullanıyor. Bu arada elli iki dakika var. Yani kırk beş meridyen saatini kullandığımız için on altı yirmi sekize elli iki dakika ekleyeceğiz. on yedi, on, e, işte on sekiz, yirmi, on yedi yirmi. on yedi yirmide arkadaşlar, on yedi yirmide, e, Konya'da saat, e, tam beş Nisan'da on yedi yirmi geçe güneş ufuktan yirmi derece yüksekte görünecekmiş. dört. E, saatin kaç olduğunu bulduk. Yani tersten bu işlemi düşünürseniz güneşi yirmi derece yükseklikte ölçtünüz. Saatin on yedi yirmi olduğunu bulduk. Saati bulma diyelim. Aynı şekilde belirli saatte gölge boyunu bulduk. Bakın. Belirli saatte belirli saatte güneş irtifasını bulduk. Güneş irtifası. Şimdi güneşin irtifası kaç dereceydi? yirmi dereceydi. Şimdi soruyu değiştiriyorum. on metrelik bir minare var. Bunun Ee, Konya'da saat on yedi yirmide gölgesi ne kadar uzun olur? Arkadaşlar burada da burayı kullanıyoruz. Bakın burada e, bunu yirmi derece açıya getirdiğim zaman arkadaşlar, yirmi derece açıya getirdiğim zaman on metrelik çubuğun, şöyle yaparsam daha kolay göreceğim. Şöyle yaparsam hop. on metrelik çubuğun gölgesinin otuz üç birim, otuz üç metre olacağını söyledi bana arkadaşlar. otuz üç metreymiş gölgesi. altı gölge boyu arkadaşlar. Devam edelim arkadaşlar. Gece, gece saati bulma. Saati bulma hem gündüz mümkün hem gece. Geceleyin mesela Aslan Yıldızı'nın alfasını ufuktan yirmi derece gene yükseklikte bulduğunda aynı hesabı buradan yapıyorsun. Bunu yıldızı ufuktan yirmi derece yükseltiyorsun. Bunu nasıl buluyor ufuktan yirmi derece arkadaşlar? Şuradan buluyor. Yani şimdi kamera yukarıda olduğu için gösteremiyorum da size <laughs> şöyle göstereyim. Şu şekilde bakıyorsunuz arkadaşlar. Ve şuradan yıldızı hedef alıyorsunuz. Yıldızı hedef alıyorsunuz. Yıldızın irtifasını ölçüyorsunuz. Halkadan tut-, tutarak, askıda bırakarak. O zaman ne işe yaradı? yedi irtifa ölçümüne yarıyor bu. İrtifa ölçüyor. Şimdi irtifayı ölçüyorsa bu arkadaşlar, irtifayı ölçtüğüne göre neyi de ölçer arkadaşlar? Şöyle düşünün. Ben bir dağ, bir dağ var burada. Ben de gemiyle bu dağın yüksekliğini biliyorum. Dağ altı yüz metre. Değil mi? altı yüz metre. Bir gemide giderken böyle dağı irtifasını ölçüyorum. İşte burada bir alfa açısı oluşuyor. Sonra gemide iki saat seyahat ediyorum. iki saat sonra tekrar dağın yüksekliğini ölçüyorum. Burada da beta açısı oluşuyor. Dağın irtifasını bildiğim için trigonometriyi kullanarak x mesafesini ölçmüş oluyorum. Yani gemiyle ne kadar yol gittiğimi ölçmüş oluyorum. Ne diyebiliriz buna? Mesafe ölçümü diyebiliriz. Bakın şu yaptığım işlemi hafife almayın. Arkadaşlar niye biliyor musunuz? Biruni bu yöntemle dünyanın e, çapını ölçmüştü. Dağın bir de e, dağın tepesinden, yüksekliğini bildiği bir dağın tepesinden ufkun kaç derece aşağıda kaldığını ölçerek arkadaşlar dünyanın çapının ne kadar olduğunu Biruni bu şekilde ölçmüştü.
Devam edelim arkadaşlar hızlıca. Başka ne olabilir diye. Bakın. Şimdi bunun üstünde arkadaşlar al mukantara çizgileri var. Bir de o bulunan meridyene ait meridyenler var. Yani normalde meridyen, enlem ve boylam sadece dünyayla ilgilidir ya. Bir de bir kişinin bulunduğu yerin enlem ve boylamları var gibi düşünün. O kişinin üstünde duran gök küreye ait. İşte bunun enlem ve boylamları buraya çizili. Bu ne demek biliyor musunuz? on yedi yirmi geçeye gene oradan hareket edelim. Bakın burada yirmi derece güneşi yükseltmiştik ya. Şu on beş, şu yirmi. Güneşin e, yönünü de buluyor bana. Bakın arkadaşlar, Garp beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş derece güneybatıdaymış arkadaşlar. Güneyden otuz beş derece daha batıya doğru. Yönünü buldu bakın. Güneşin yönünü buldum ben. Yani güneşin yönünü bulmak ne demek? Benim kendi yönümü de bulduğum anlamına geliyor. Yani pusula görevi gördü bu. Hem de pusulada manyetik şaşma var. Bunda manyetik şaşma da yok. Yönümü de buldum bakın arkadaşlar. Yönümü bulmam ne demek? Ne anlama geliyor? Yani ben şimdi mesela bir çölde uyuyakaldım ve uyandığımda yoluma devam edeceğim ama nereye gideceğim yani? Nereye gideceğim? Boşu boşuna bir saat bir yöne doğru yürüyebilirim. Belki de oraya doğru gitmek istemiyorum. Uyandığım zaman güneşin irtifasını ölçmem bana bütün yönleri hatasız bir şekilde göstermiş olacak. Devam edelim arkadaşlar. on. Bakın burada bir kıble çizgisi çizilmiş. Güneş bunun üzerine geldiği zaman arkadaşlar kıble yönünü gösterecekmiş. Bakın hemen bakalım Konya için mesela. Şöyle koyduk bunu. Hop. Bugün için söylüyorum, beş Nisan için. Güneş saat on birde arkadaşlar, saat on birde ama bu Konya meridyen saati, yani saat on bir elli ikide on bir elli ikide kıbleyi gösterecekmiş. Bakın kıble yönünü buldu. Kıble buldu. on bir elli iki Konya'nın neymiş? Kıble saatiymiş arkadaşlar. Kıble saati. Kıble yönünü bulduk. on bir diyelim arkadaşlar. Bakın. Şimdi de ikindi namazını bulalım. İkindi namazını bulalım. Şimdi burada da ikindi namazı çizgileri var arkadaşlar. Bakın. Gene o mavi noktamızı, bugünün belirttiği noktamızı ikinci, ikinci ikindiye üstüne getirdik. Konya'da uygulanan ikinci ikindi. Bakalım.
Kaçmış? Tam göremedim. Şöyle. on altıyı otuz iki geçe gibi bir şey gözüküyor. Doğru mu kontrol edelim gene telefonda. on altıyı otuz iki geçe. elli iki dakikayı gene topluyoruz buna. Türkiye saatine çevirmek için. on yedi yirmi dört. Doğru mu? Hemen kontrol edelim. Buna tabi temkin falan da eklenebilir beş dakika işte. yedi buçuk diyelim. beş buçuk diyelim. beş dakikada temkin ekledik. Hemen Google'a soralım. Bakalım. Konya'da bugün ikindi ezanı kaçta okunuyor? on altı otuz dört dedi. Bu ilk ikindi. Yanlış mı hesapladık? İlk ikindi miydi? Ben ikinci ikindiyi hesapladım. İlk ikindiydi sanırım. Yanlış mı hesapladık? Bakalım. Evet. İlk ikindi doğru. Yanlış hesapladık. İlk ikindi burada. on beş, bakın on beş nokta, bunların hepsi onar dakika bu dişlerin. on, yirmi, otuz, kırk sekiz gibi bir şey. on beş kırk sekiz. on beş kırk sekiz. elli iki dakika toplarsak buna gene on, on altı, kırk olur. Kaç dedim ben az önce? İşte on altı otuz dört. altı dakika farkla ikindiyi buldu. Yani ne oldu? Namaz vakitleri dedik. Ben hem birinci ikindiyi buldum hem ikinci ikindiyi buldum. Ülkelerin farklı uygulamaları var arkadaşlar. Namaz vakitlerini buluyor dedik. Şimdi aynı şekilde e, kıble saatini bulduk. Yatsı namazını bulabilir. Havanın saat tam kaçta tamamen karanlık olacağını bulalım arkadaşlar. Bakın. Şuraya on iki diyelim. Bakın gene nerede bizim mavi noktamız? Şurada, şurada. Bakın burada fecir çizgileri var. Buraya koyduk arkadaşlar. yirmiyi gösterdi. Tam yirmiyi beş geçe falan diyor. Gene bu Konya saati değil. yirmiyi beş geçe elli iki dakikayı toplarsak saat yirmi birde aşağı yukarı arkadaşlar. İşte yirmi bir elli yedi'de yirmi bir elli yedi'de Konya'da hava tamamen kararacakmış. Hava tamamen kararıyor. Yani gecenin başlangıç saatini buldu bize. Gece başlangıcını buldu.
Şimdi başka bir hesap yapalım arkadaşlar. Konya'da soruyu değiştiriyoruz arkadaşlar. Konya'da hangi aylarda güneş, hangi tarihlerde güneş öğlen tam kırk dereceye çıkacak? Bakın arkadaşlar, kırk dereceyi buluyoruz. Şimdi bunu burayla kesiştirdik. Burası kaç Ekim'in? Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir Ekim'de arkadaşlar, yirmi bir Ekim'de Konya'da güneş tam kırk dereceye çıkacak. Bir de şurada tersi var onun. Onu da bakalım. O da Şubat'ın o da Şubat'ın arkadaşlar yirmi sekiz, yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi altı, yirmi beş, yirmi dört, yirmi üç, yirmi iki Şubat. Bu iki tarihte arkadaşlar öğlenleyin güneş Konya'da tam kırk dereceye çıkacakmış. Tarih hesapladım bakın buradan da. Devam edelim arkadaşlar. Ee, hesaba devam edelim. Ee, şu arkaya geldik şimdi arkadaşlar. Şimdi ben ee, burada zodyak takvim var. Burada da Gregorian takvim var. Takvimler arasında çevirme yapabilirim. Yani bakın buraya geldiğim zaman Haziran ayının Haziran ayının işte ikizler olduğunu, işte bir sonraki Mayıs ayında bir önceki boğa olduğunu, işte bir önceki Nisan'da koç olduğunu buradan böyle görerek gidiyorum. Mart ayında balık olduğunu. Yani ne yapıyorum? Takvim çeviriyorum arkadaşlar. Bakın on dört takvim dönüştürme. Takvimleri birbirine dönüştürüyor. Takvim dönüştürme. Yani hızlı bir şekilde ben bunu matematikle de bulamaz mıyım? Bulurum. Hayır, gerek yok. Hızlı bir şekilde hangi ay hangi burca denk geliyor? Buradan tak diye bunu çevirerek tek seferde arkadaşlar bana buluyor. Ee, mesela Şubat ayında işte şuralarında Şubat'ın Kova burcu başlıyormuş. İşte kaçıncı günde başladığını bile gösterebiliyor. Ee, şimdi arkadaşlar ben şimdi baş, tamamen e, başka bir işlemi değiştireyim. Köklü sayıları buluyor bu arkadaşlar. Köklü sayıları buluyor. Köklü sayıları nasıl buluyor? Benim internet sistemde Usturlap diye bir sekme var. ibrahim aybek nokta com. Orada detaylı olarak birden yüze kadar arkadaşlar bütün köklü sayıların nasıl bulunduğunu gösteren bir uygulama var. Ama size şu anda hızlı bir şekilde kök üçü göstereyim arkadaşlar. Bakın şu anda ben otuz dereceye bunu getirdim. Burası altmış birim. otuz altmış doksan üçgenini kurdum arkadaşlar. Bakın burada bunu buraya işaretliyorum. Burası ne? elli iki. elli iki. elli iki bölü yani elli iki birim neresi? elli iki birim şurası arkadaşlar. Şurası. elli iki bölü altmış bana otuz derecenin kosinüs değerini veriyor. Yani kök üç bölü iki bölü iki elli iki bölü altmışmış. Bakın köklü bir sayıyı A bölü B şeklinde yazdı. Yani köklü sayı bulmakla da yetinmedi. Bana o köklü sayıya yüzde birden daha yakın bir kesir verdi arkadaşlar. Bir kesir verdi. Bakın orta çağda köklü sayıları hesaplamak çok zordu. Yani onu virgülden sonra kaç tane rakam var. Onunla uğraşmaktansa direkt bana köklü sayı sağlayacak bir kesir değeri verdi. Trigonometriden dolayı. Yani köklü sayıları buluyor bir. Sadece köklü sayıları bulmuyor. Bütün trigonometrik değerlerini buluyor. Trigonometrik değerler. Bütün trigonometrik değerleri şak diye buluyor. Ee, ve üstüne üstelik bir de trigonometrik değerleri bulmakla yetmiyor. A bölü B ifadesine çeviriyor arkadaşlar. Bakın on beş tane fonksiyonunu yazdım şu anda size usturlabın. Daha burada işte şey var. Ee, eşit olmayan zaman çizgileri var. İşte zaman öyle bir ayarlıyorlar ki her gün bir saatin uzunluğu uzalıp kısalıyor. Yazın ve kışın günler uzayıp kısıyor ya. Günleri eşit parçalara bölüyor. Burası o işe yarıyor. Gene zaman dönüşümü diyelim. Zaman dönüşümü. Yani ne yapıyor? Eşit olmayan zaman ve normal zamanı birbirine çeviriyor. Bakın burada gene açısal saati normal saate çeviriyor. Bakın on beş derece bir saatmiş. Gene saat dönüşümü yapıyor bakın burada on yedinci fonksiyonu. Açısal saati yirmi dört saatlik saat sistemine çeviriyor. Saat dönüşümü yapıyor. Bakın ee, şuradan bakıyorum anlatmadığım bir şey var mı diye. Yani şu anda hani hızlı bir şekilde özetleyecek olursak on yedi tane fonksiyonunu yazdık arkadaşlar. Bunun bazı bilim adamları arkadaşlar daha da çeşitlendirerek yazdıkları zaman işte gündüz, gündüz ve gece hesaplarını ayrı ayrı bunları çoğaltarak yazdıkları zaman iki yüz elliden fazla fonksiyonu olduğunu söylüyorlar arkadaşlar. Bakın şimdi ben arkadaşlar e, Bir noktaya değinmek istiyorum hızlı bir şekilde. O da şudur. Maalesef bu usturlabı o kadar az kişi bildiği için ve bunlar da sadece akademi camiasında e, işte bir takım akademik e, aristokrasinin içerisinde kaynayıp giden konular olduğu için arkadaşlar, maalesef insanlar bildiklerini de doğru düzgün öğretmiyorlar. Öğretenler müstesna. Eğer öğreten insanlar varsa ben onları kastetmiyorum. Ama benim tanıdığım bazı kimseler oldu ki bu usturlabın üzerindeki böyle küçücük şeyleri o kadar böyle gizemli böyle bir şeymiş gibi, işte şurada ben size az önce bir gölge hesabı yaptım ya mesela. Ben bu usturlabı incelerken bunun ne olduğunu anlayamamıştım mesela. Ne, ne olduğunu da anlayamadım. Nasıl çizildiğini anlayamadım. Bu konuların piri bir insana böyle sordum. Allah böyle bir nazlar bir şeyler ya, tamam sanki bunu kendisi keşfetmiş gibi. Ya sen hocasın yani, bir öğrenci gelmiş sana bir soru soruyor. Yani zaten usturlabı çok az bilen insan var. Bunu maalesef bilen insanlar da ülkemizde, bunu artık söylemenin bazı şeyleri vakti geldiğine inanıyorum. O kadar ketumlar ki arkadaşlar, bunu sadece kendilerine saklıyorlar. Niye? Çünkü bu bilinirse kendi değerleri azalacak. Düşünceleri bu. Bana göre tam tersi olur. Yani bunu Türkiye'de beş değil elli bin kişi bilirse sen bunu ilk bilen kişi olarak çok daha değerli hale gelirsin. Ama onlar öyle düşünmüyor arkadaşlar. Ben bunu biliyorum. Bunu bilen insan sayısı azaldıkça benim değerim düşer kompleksine kapıldıkları için kasıtlı olarak bu usturlabı insanlara öğretmiyorlar arkadaşlar. İşte usturlap workshop'u var diyorlar. Gidiyorum merakla bakıyorum. Kıl testereyle teneke kesme kursu. İşte usturlap workshop'u var diyorlar. Gidiyorum. Kartondan işte e, çocuklara kartondan <laughs> kuadran yapıyorlar arkadaşlar. Komik komik şeyler yapıyorlar. Yani adam akıllı şu usturlabın fonksiyonlarını bir anlatın ya. Şöyle benim anlattığım gibi adam akıllı bir öğretin, bir eğitin. Ya ben diyorum ki arkadaşlar buradan açık çek bir meclis bulun, bir şey bulun, bir akademi bulun. Herkese sesleniyorum. Ya beni davet edin arkadaşlar. Bir hafta oturalım, kapanalım. yirmi tane müneccim yetiştireyim size. Bir ay kapanalım. yirmi tane müneccim yetiştireyim. O yirmi kişi gitsin. Onlar da yirmi tane müneccim yetiştirsin. Onlar da yirmi tane müneccim yetiştirsin. Türkiye'de arkadaşlar iki bin tane müneccim olsun. yirmi bin tane müneccim olsun. Yani bunları böyle e, biraz sinirleniyorum arkadaşlar bu kafadaki insanları görüyoruz. Ya zaten günümüzde hiç kimse ilgilenmiyor böyle şeylerle. Hasbelkader Avrupa'nın bilmem neresinde Fuat Hoca ile karşılaşmış, bilmem başka bir hoca ile karşılaşmış, iki gram bir şey öğrenmiş insan da başka insanlara bunu öğretmemek için işte acayip acayip şeylere giriyor. Hiç gerek yok. Bunlar arkadaşlar hepimizin ortak mirası. Biz bunları ne kadar öğrenirsek, ne kadar öğretirsek o kadar iyi diyorum arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. İyi günler.